Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nesta'in. İmam Şatıbi'nin El Muvafakat'ın kısaltılması, muhtasarı dersine devam. Sarihut talebi, bence orada işaret var. Allah bazen açıkça talep eder, emirle, şunu yap diyor. Kur'an'da öyle değil midir? İf'al. Yumkinu fihi itibaru siga. Sigaya bakacaksın. Siga. İf'al dedi ya. Fakat mücerredeten an ma'nel maslahi, ellete bakma. Allah if'al dedi, sen de if'al yap. Maslahatına, hikmetine, illetine, sebebini araştırmadan bir nevi taabbudidir. Allah akimu salat de, kemküm yapmadan namaz kılacağım. Hikmet arama. Mücerred sigaya bakacağım. لِأَنَّهُ مَعْنَا maslahi mechulun tafsilen. Genelde bilinmiyor. Tafsilatı bilinir mi? Detaylıya gelsen kimse bilmez ki. Yani biz maslahatı cümleten biliriz, tafsilen bilmeyiz. Kabul edin. Sen maslahatı İslam'ı nereden tafsilen tane tane biliyor? Meçhuldür. وَلِأَنَّهُ قَدْ يَتَبَيَّنْ أَنَّ الْأَمْرَ عَلَى خِلَافِهِ. Bazen sen bir şey söylüyorsun, maslahat alıyor, bir tersine çıkıyor. Ala hilafi. İlk bakışında mana maslahi görünür. Sonra araştırdım, baktı ki sen yanlış mana verdin. Maslahatı yanlış anlamışsın. Ben kendimde de çok buldum. Yani bazı şeyleri ayrı anlıyorum. وَلِأَنَّ السِّيغَ هِيَ الْأَصْلُ. Bak siga asıldır. İ'tibaruha evla, sigaya bak demektir. Sigaya bak. Maslahatı mechuleye bakma. Daldığın yerden çıkmayabilirsin eğer yüzmeyi de bilmezsen. Ve yumkinu fihi eyda bir nokta daha iltifat ilel maani doğru. Manaya bak. Sigayla yetinme. Manaya bak. Bihasebi ma delle aleyl istikra'u vel karine ile yürü.
Mesela la tasumu dehre, adam buna misal vermiş. La tuvasilu, iki gün üst üste oruç tutma. Manaya bak niçin? Bak illete bakabilirsiniz. Allah niçin daimen oruç tutmayın? Tüm senede orucu tutmayın. Eklifu minel ameli ma lekum lehu taqa. Yani yapabilecek şeyleri teklif edin. Demek İslam'da rıfk, şefakat gereklidir. Ve hâzâ ercah. İ'tibarıl mesalihe bakarak şer'en evamir ve nevahilerde. لِأَنَّهُ قَدْ سَبَتِ اِعْتِبَارُ الْمَصَالِحِ şer'an. Bu normaldir. Buna bakmak, maaniye bakmak normal. Ama bazen maaniye bakıyorsun, enteresan şeyleri çıkartıyor. Biraz evvel gelirken birisi telefon açıyor. Hocam dedi, müsteşriklerin kuyrukları, akademisyenler okullarda talak dedi kadının erkeğin iki dudağına mı verilmiş dedi. İslam zulüm ediyor. Ama hikmetlerini söyledim. Erkek istediği gibi kadını bırakmaz. Erkek ayrıyeten hikmetleri değerlendirin. Erkek o kadından daha mal vermiş. Bak mal. Niye okuldaki müdürü kabul ediyorsun, evdeki erkek müdürlüğünü kabul etmiyorsun? O bu evin er-ricalu kavvamun alen nisa. Bima faddalallah bir fiziksel kadından daha güçlü. Daha güzel karar alabilir. Onun için dişler görevinde erkek, içler görevinde kadın. Ve bima enfeku, bir de para veriyor. Nisa suresi yirmi dört. Enfeku. Para veriyor. Mihir veriyor. Kadına bıraksan evin müdüriyeti kıvamiliğini kadına ver. E kadın para vermiyor. Ben diyor bu kocayı bırakayım, başka bir kocayı alsam paralar fazlalaşıyor. O paraya bakar. Erkek de para mihir verdiğinden dolayı ben bu kadını bırakırsam bir ton teklifat, zorluklar olur.
Bir de tefkire kuvası, fizik uleması dahi kabul eder. Erkeğin beyni kadının beyninden daha geniş, daha kapsamlı. Özellikle kadın belli hastalıklara giderken daha teşennüç hastalığına girer. Bir dengesizlik oluşuyor. Allah niçin talakı erkeğin ağzına? Erkek de istediği gibi yapamaz. Bazen kadın erkeği boşar. Bu da var. Kadın diyor ki ben seninle evlenirim bir şartla. Talakım benim elimde olsun. Erkek istediğini yapamaz. Erkek zulmediği anda mahkemeye gider, o erkeği boşar. Hatta tazminatını alır. İslam hukuku budur. Ama hocam kadına verilmediği açıktır da bünyesi fizik olarak müsait değil. İnfak noktası da erkek yapıyor, güçlüdür. İkisine de talak verilseydi, şura olsaydı, ailenin nice iç sır meseleleri var. Değerli kardeşim, birisine bağlamasan aile bozulur. O da küçük bir devlettir. O da kafasına göre hüküm veremez. Müsteşriklerin talak noktasındaki yalanları fizike de terstir, mantıka da terstir, vakaya da terstir. Evet değerli kardeşlerim. وَلِأَنَّ الشَّرْعَ قَدْ يَكُونْ مَقْصُودُهُ التَّوَسُّطَ لَا مُطْلَقًا مَا تَقْتَضِيهِ الصِّيغَةُ. Bak şeriatın gayesi bir şeyden nehi derken, mutlaka söylerken sen orada tevassutu yakala. وَكَذَٰلِكَ جَعَلْنَاكُمْ اُمَّةً وَسَطًا hatırlıyorsunuz. Sen orada vasatı mutlakaya alma ha. Allah Resulü bir şey söylediği anda mutlaka alma. Tavassuta al. Resulullah'ın sözlerine yanlış mana verme. Türkiye'deki problem, en büyük problem bu. Evvela hadis bilmezler, sonra Resulullah'ın muradına yanlış mana verirler. Allah Resulü bir şey mutlaka söylemiş, o da mutlaka alıyor. Böyle değil. Tevessüte alman lazım. İfrat tafrit sapmadan doğruları ifade etmek değerli kardeşim. Vasatı yakala. Ona bey'ül garari misal göstermiş.
وَلِأَنَّ السِّيَغ مِنْ حَيْسُ هِيَ مُتَسَاوِيَةٌ وَلَمْ يَحْصُلْ فَرْقُ بَيْنَ مَرَاتِبِ الطَّلَبِ إِلَّا بِاتِّبَاعِ الْمَعَانِي. E, sigalar hepsi mütesaviyedir. Siyah. Fark nerede bilir? Bilinir. İttiba'il maani ile bilir. Makasitleri bilirsen farkları anlarsın. Değerli kardeşim. El evamir ve nevahi min cihetil lafz tesavidir. Evamir, nevahi lafzları bir. Tefrika vacip midir? Emri vücubi, emri nedb, nehbi, nedbi, tahrimi mi nehi, tenzihi mi kerahet mi? Maaniyle bilinir. Makasıtları iyi bileceksin. İşte bu bizim problemlerimizi söyler, haberdar olun. Allemenallah ve iyyakum. Ve lenne siyâke lâ budde minhu fi kelâmil Arab. Siyak sıbakı unutma. Allah Resulü bu hadisi nerede söyledi? Bu ayet hangi siyak sıbakta geldi? Sen siyak sıbaktan ayeti, hadisi cımbızlasan ne olur? Tahrife yol açarsın. Kelamul Arap mutlaka söylendiği anda mutlaka alamazsın. Siyak sıbakına bakacaksın. Ayetin sebebi nüzuli, hadisin sebebi vurudini bileceksin. Bir de Allah Resulü onu hangi atmosferde söyledi? Niçin söyledi? Adam diyor ki Medine kirliliğini dışarıya atar. Habesi dışarıya atar. Öyleyse Medine daimen kıyamete kadar tevhid yeridir. Böyle anlıyor. Ya Allah Resulü gelecekte dedi burası puçu olur. Başka hadis daha var. Sen onu nasıl mana vereceksin? Bir hadiste diyor Medine artık şeytan ümitsiz oldu Ceziretül Arap'tan. Medine'de şirk olmaz. İman burada. Yılan nasıl deliğinde toplanır? Kema te'zirul hayyetu fi cuhriha. Adam bunu iyi anlamıyor. Diyor vallahi artık kıyamete kadar iman merkezi olur. Allah Resulü gelecekte aynen bunlar puçu olur. Şöyle Resulullah'ın bakışı aleyhissalatu vesselam, İslam nuru ilerlemiş, devlet kurulmuş, Müslümanlar güçlü. Artık bu atmosferde iman var konuşması. Bizimki birisi de bunu kıyamete kadar anlamış.
El eimmetu min Kureyş. Allah Resulü demiş Kureyşler Mekke'yi idare ediyor. Millet bunlarla duruyor. El eimmetu min Kureyş doğru. Fiziksel olarak atmosferde, coğrafyada öyle. Arap ceziresinde ileri gelen. Birisi bunu kıyamete kadar anlamış. El eimmetu min Kureyş olması lazım. Arayın tarayın. Havalarda, denizlerde, karalarda Kureyş bulun getirin halife yapın. E bu böyle nasıl olur? Ulan hangisi Kureyş'tir? Biz ayet, hadis bile sahih mi değil midir? Zorlanırken sahih hadislerde ben nerede Kureyş, bu Kureyş bulacağım? İslam devletin başına getireceğim. Ta'liku bil muhali muhal. Hadisleri anlamamanın belası. İngiliz onun için bunu mana tuttu. Arapların kulağına fısıldı. Dedi Türkler halife olmuş dedi. Eleymetu min Kureyş dedi. Türkler olmaz. Fitnenin fitili gördün mü? Ama hadisi doğru anlasaydı Müslümanlar. Vallahi kardeş kim Müslümansa layık ise başkandır. Her Müslüman başkan olabilir. Doğrusu bu değil midir? İşte maniye bakmazsanız, siyak sıbaka bakmazsanız, hadisin sebebi vurudunu, konuşmanın atmosferi, niçin, nasıl, nerede? Bunlar çok önemli noktalar. وَلَنَّ الْاِعْتِبَارِ İtibar-ı siyak la budde minu fi kelamil Arab dedi. Çok önemli bir mesaj. Bakın bir cümle daha söylerim, buraya yeterli diyorum. Tahrifin sebebi esasiyi siyak sıbaktan cümleyi ayırtıp cımbızlamaktır. Ayetler de böyle tarif edilir ha. Ayetin lafzını mahfuz yapamaz. Ama aynı adam ayete acayip mana getirebilir, öyle değil. Siyak sıbaktan ayırtır, kendine göre bir mana verir. Mermisi doğru, hedefi yanlış. Aynısını hadislere de yaparlar. Allah Resulü bir hadisi min haysu beşer konuşmuş. Allah Resulü aleyhissalatu vesselam bir hadisi min haysul imam-ı siyasi konuşuyor. Min haysul beşer konuşuyor. Hatta Allah Resulü dedi oturun. Hatırlıyorum geçenlerde okumuştum. Oturun dediği anda bir sahabe hemen oturuyor. Yolun uzakta oturdu. Allah Resulü geldi dedi niçin oturuyorsun burada? Dedi ey Allah'ın Resulü sen oturun dedi. Ben de burada oturdum. Kalkma dedim, ben de saatlerce oturuyorum burada. İtaatın ruhu gördünüz mü?
Ama bunun maanisini, maksadini, derin tahlillerini mekasid-i şeriayı bilmeye mecbursun. Zaten alem İslam bundan dolayı bu hale girdi. Alemi İslam mekasid-i şerianın inceliği bilmediğinden dolayı asrını ve mısrını, ibadı ve biladı iyi tanımamıştır. İbadı, biladı, mısrı ve asrı bilmeyen bir toplum insaniyet gemisinin kaptanı olur mu? Olmaz. Allah bizi kaptan eylesin. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin.